Yeniden merhaba dostlar. Umarım iyisinizdir. Vallahi biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gitmeden size bol bol kuş videosu, balık videosu, köpek videosu çekeceğim. Tavşan videosu çekemeyeceğim. Neden? Çünkü tavşanlarımız gitti arkadaşlar. O mevzuyu daha sonra anlatacağım. Şimdi ona girmeyeyim. Konu dağılmasın. Evet, kuşlarımızın son genel durumunu bir çekelim. Forpus üretimi nasıl gidiyor? Kuşlar ne alemde? Biraz onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sezonu tamamladık. Bitti gibi bir şey. Yani 2 ay dinlenecek bu kafesler, o yüzden bomboş. Hepsini arkadaşlar salmada topladım. Rainbow'ları sadece şu gördüğünüz küçük kafeste topladım. Dediğim gibi 8 gün yokum. Muhammed kardeşim ve sağ olsun annem bunlara bakacak inşallah. Onlara güzel bir kolay bakım, kolay bir sistem kurmaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar hepsinin aynı yerde olması daha iyi. Zaten dinlensinler, uçsunlar. Rainbow'ları da niye oraya koydum? Salmada rekabete girmesinler. Kondisyondan falan düşmesinler diye. Evet, şimdi lafı daha fazla uzatmadan kuşlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk buradaki düşen yavrularımızdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bu 4 kardeş düştü arkadaşlar. Bundan önceki partiye gitti. Hepsi kobalttı. Bunlar arkadaşlar bir dişi fallow, bir dişi muave, bir albino erkek, bir de dişi kobalt var arkadaşlar. 4 kardeşler. Pardon, kobalt bunlardan değil, başka bir yerden kalma kardeş arkadaşlar. Başka bir şeyden gelme. Ne denir? Takımdan gelme. Evet, albino erkek arkadaşlar. Çünkü baktım şeyde, karanlıkta. Biz bunu bir an Amerikan Yellow gibi zannettik ama albino arkadaşlar. Erkek olduğu için de bizi biraz yanılttı gibi oldu. Gördüğünüz gibi maşallah iyiler. Yem kırmayı da öğrendiler. Daldarı veriyoruz biliyorsunuz gördüğünüz gibi. Duvarlarımız gene dışkılı ama arkadaşlar yaz dönüşü, tatil dönüşü muhteşem bir şey olacak burada. Göreceksiniz ne demek istediğimi. İnşallah muvaffak oluruz. Evet, bunlar bu şekilde. Onun dışında arkadaşlar sevda bebeklerimiz geliştiler. Biri albino, biri kremino. Ama albino olan da böyle bir sarardı hafiften. Kirden mi diyeceğim? Banyolarını da veriyorum yani, bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar kuvvetli ihtimal ya ikisi de erkek ya ikisi de dişi. Böyle arada bir kavga ediyorlar çünkü. Daha belli olmaz. Daha ergene bağladı. Sarı tabii ki bir önceki ağız. Hayırlısı diyeceğiz. Yani daha çok arkadaş gibiler arkadaşlar. Yani şey değiller. Böyle nasıl anlatayım, bir takım değiller. Dediğim gibi ya ikisi de kız ya ikisi de erkek gibime geliyor. Öyle olursa biraz sıkıntı. Neyse bakalım, göreceğiz. Hemen istiyordum ki şöyle biri erkek biri dişi çıksın, bu renkten çoğaltalım. Gördüğünüz gibi birbirlerine de tahammülleri var. İlk başta bir kavga eder gibi oldular, sonra anlaşıyorlar. Ya sevdanın olayı bu zaten. Kankiler hep öyle. Hemen buraya geliyorum. Burada arkadaşlar kobalt takımımız bugün baktım temizlerken yere yumurtlamış. Yani ben onları dinlendirmeye çalışıyorum. Onlar yumurtlamaya çalışıyorlar. Zaten dediğim gibi bu takımdan henüz bir ikinci ağızda da verim alamadık. Üçüncü ağzı bekleyeceğiz. Aynı tipteki kardeşlerini göstereceğim nasıl verim verdiklerini. Yani bunlar şu anda beklemede.
Burada Fallow'la mavi takım var. Bunlar arkadaşlar yumurtalarından kalktılar. Bir yumurtladılar. Zaten yavru büyüttüler. Ha bunlar şu şeyin işte şurada gösterdim ya, kobaltın ana babası. Herhalde öyle olması lazım. Bir çekil. Fallow'u da görek. Dişi benden korkmuyor arkadaşlar. Yani dişi... Aa, telefon gidiyordu. Dişi benden korkmuyor. Ha korkmuyor dedim, korktu. Tamam, korkması <laughs> daha iyi şu anda. Erkek Fallow. Daha iş yapacak bir takım. Bakalım. Evet, asıl bomba burada arkadaşlar. Şöyle bir göstereceğim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Gerçekten güzel oldu. Albino ve Cremino şeyi ne derler? Topluluğu. Evet, 3 yavrumuz Lutino çıktı, 2 yavrumuz albino çıktı arkadaşlar. Yalnız Lutinolardan bir tanesinin ayağında bir problem var arkadaşlar. O yüzden onu herhalde birine ücretsiz sahiplendireceğiz. Ne kadar dikkat ettiysem de yani bu malzemeyi de koysam da ne yapmış, üstüne mi ne yapmış, ama bu onun tünekte durmasını falan şey yapmıyor. Şu erkek olan herhalde. Onda bir sıkıntı var. Ama arkadaşlar çok güzeller. Bir maşallah diyeyim valla. Zaten Forpus'u albino ve lutino üretimine kaydıracağım arkadaşlar daha çok. Yani bundan sonra artık böyle rengarenk üretimler yapacağız. Hadi hayırlısı diyelim. Hemen şuraya gelecek olursak bunların arkadaşlar kuluçkaları cort oldu. Lakin bir yumurtayı kurtardım. Ve o yumurtayı bir yere kaydırdım. Ama tabii bende kafa olmadığı için <laughs> kaydırdığım yeri unuttum. Dolayısıyla arkadaşlar çıkan yavru da bunlardan çıkmadı. Bir çeşit mavi ya da yeşil çıktı. Taşıyıcı yani, ama hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Bir sonraki bahara diyoruz artık. Halbuki o yavru benim için çok önemliydi. Şuraya bir yere kaydırdım da hangisi bilmiyorum arkadaşlar. Kafam son günlerde o kadar doluydu ki, o kadar çok işle uğraşıyordum ki öyle oldu. Bu da bir şeydir. Henüz bakıcılığı öğrenmediler ama bu öğrenmeyecekleri anlamına gelmiyor. Ben onlara güveniyorum. Çünkü bu takım benim için değerli. İki sevdiğim kardeşimden geldi. Biri Muhammed'den, biri de Ömer hocamdan geldi. İkisi de hediye. O yüzden bunlar kalacak. Bu arada ışığımız söndü. Burada Muhammed'in takımı var. Muhammed'in verdiği takım. Yumurtladılar arkadaşlar. Çıkan 3 yumurtayı, yavruyu öldürdüler. Açlıktan beslemediler. Ben de işte dediğim gibi yetişemedim. Yani bir müddet sadece yem ve su verebildim. Kontrol yapamamıştım. Yoğun olduğum bir zaman. Dolayısıyla da arkadaşlar kalan 3 yumurtayı hemen bunlardan alıp kaydırdım. Kaydırdığım yerde göstereceğim. İnşallah çıkar. 2 yumurtayı kaydırdım arkadaşlar. 5 yumurta vardı. 5 yumurtası vardı. 3 tanesini öldürdüler. 2 yumurtayı da kaydırdım. Onlar da çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. Kaydırdığım yeri gösteririm. Bunların özelliği neydi arkadaşlar? Bunların anaları albino. Yani çıkan yavruların albino taşıyıcı olması lazım. Bunların da albino taşıyıcı olması lazım. Belki albino da çıkar yani. Bakalım inşallah. Hemen aşağıda bir takımım yumurtada.
Yumurtaları pek rahatsız etmeyi sevmem ama şöyle göstereyim. Güzel yatıyor maşallah. Bunlar işi öğrendi. Çekil. Gördüğünüz gibi maşallah yumurtalarımız da dolu şu anda, öyle gözüküyor. En sondaki belki boş olabilir. Diğerlerinin rengi güzel. Evet. Hemen burada bir takım var. Bu takım arkadaşlar daha henüz bir iş yapmadı. Şöyle göstereyim. Şey de bir takım, mutasyon da bir takım. Simennon ve Kobalt. Daha henüz erken, duruma alışmadılar. Ben de pek üstlerine gitmedim. Yuvalıklarını da çıkarttım ki ben yokken çalışmaya başlamasınlar. Arkadaşlar benzer bir takım da burada var. Hatta aynı takım diyebilirim. Ama erkeği bunun biraz daha değişik bir versiyon. Farklı bir mutasyon arkadaşlar. İnşallah yavru yapar. Bakın erkeğin arasındaki farkı anlarsınız. Buna dark bilmem ne mi ne diyorlar arkadaşlar. Muave ile kobalt arası bir kuş bu. Erkeği, dişisi Simennon. Kardeşi. Bu takımı verebilirim. 21 bilezikli. Farklı bir şeyler koyacağım. Çünkü dediğim gibi lutinoları çoğaltmayı istiyorum arkadaşlar. Evet. Hemen buraya geçecek olursak burada arkadaşlar güzel yavrularımız var. Çekil bakayım. Çekil. Tabii çekil. Heh. 4 tane bebiş büyüyor. Erkeğimiz mavi, dişimiz mavi. 4 tane yavrumuz da büyüyor. 3 tanesi mavi, bir tanesi yok, hepsi mavi bunların. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen yukarıda arkadaşlar American Yellow, American White ve Fallow var. Ömer Hocam buna Marble'lık demiş ama Marble'lık bu değil bence. Bu American White. Yani Marble'lık daha böyle koyu olan bir şey. Gördüğüm kadarıyla. Daha koyu bir mutasyon. Bu yani American White. Bayağı beyaz. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Yani buradan tam şeydi, bakın gölgedeyken daha iyi anlaşılır. Ha, hayvan bayağı bir beyaz arkadaşlar. Evet. American White ve Green Fallow. Hemen yukarıda çok üzücü bir olay oldu arkadaşlar. Çok üzücü bir olay oldu. Onu göstereceğim. Arkadaşlar bunlar çok güzel bir şekilde yavru yaptılar. Bakın yavruları göstereyim size. Güzel 3 tane bebekleri oldu. 4 taneydi, biri öldü maalesef. Üçü de yeşil. 2 dişi bir erkek var. Bu bana Muhammed'in hediyesi. Ayağı görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bilezik ayağını sıkmış kuşun. Ve arkadaşlar bunlar devamlı yuvalıkta olduğu için ben bunu fark edemedim. Yani bir çıktı hayvan kangren gibi ayağı. Hemen gittim şu makası aldım ve kestim bileziği. Bakın bu da bilginiz olsun. Mutlaka bu makastan edinin bir tane arkadaşlar. Bazen kuşun ayağını bir yere vuruyor. Yani Muhammed taktı bu bileziği buna. Ki 4 numara bilezik, yani sıkması imkansız. Ayağını bir yere vuruyor. Ayak şişiyor, bileziğe vuruyor ondan sonra arkadaşlar. Öyle bir durum olmuş.
Bileziği çıkarttık ama ayak kurudu arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu ayak muhtemelen tecrübem doğrultusunda düşer diye düşünüyorum. Çok üzüldüm yani kuşun bu hale gelmesine, yoktan yere. Ha, bu kuş ömrüne bu şekilde de devam eder. Sıkıntı olmaz. Sağlığı, eti budu yerinde. Çok da güzel baba bir bakıcıydı. Ama böyle olmuş. Yani tekrar ediyorum arkadaşlar, şu makastan mutlaka herkes bir tane edinsin. Ne zaman başınıza geleceği belli olmaz bunun. Yani benim bugüne kadar ilk defa bilezik vuran kuş başıma geliyor. Hiç daha önce taktığım bileziklerde olsun, başka bilezikle aldığım kuşlarda olsun asla böyle bir şey yaşamamıştım. Vurmuş, bir anda ayak bileziğe takılmış, öyle bir haldeydi ki bu kurtulmuş hali. Böyle kan görseniz arkadaşlar kan gölü oldu. Ben oraya tentürdiyot ve kremler falan sürdüm. Ama sanırım kurtaramadım. O ayak kuruyacak ve düşecek arkadaşlar. Günden güne o parmaklar dökülecek. Aynı böyle korsan ayağı gibi bir şey olacak ve bu hayvan da tek bacaklı yaşamada adapte olacak. Bunu da artık Muhammed birine verecek gibi, yani öyle olacak. Dişiye de bakmayı öğretmiştik. Çok güzel olmuştu. Ama şey olmadı. Dişi biliyorsunuz Amerikan Yellow altından gelme bir dişi. Yapacak bir şey yok. Yani üzücü olaylar olmazsa olmuyor arkadaşlar üretimde. Herkesin başına geliyor bazı şeyler. Gelelim bu güzel takıma. Bu takıma bir maşallah demenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın o gösterdiğim beceriksiz kobaltların kardeşleri gibi bir şey bu. Kardeş aynı şey versiyondan. Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakın. Maşallah diyelim. 7 bebekleri var. Çok da güzel bakıyorlar. 7 tane arkadaşlar. 7 kardeş. Maşallah diyelim. İnşallah hepsini mavili kobaltlı falan vermiş. İlk yumurtlamada arkadaşlar çok boş çektilerdi. Öldürdüler yavruları. Yavruları alıp beslememle arkadaşlar beslemeyi öğrendiler. Şimdi bir tas mamayı bir günde anında ağzına kadar bitiriyorlar. Hepsini yavruları için çalışıyorlar. Çok güzel bir takım. Evet. Yine ışığımız söndü. Gelelim bu takıma. Bu takımı da yavru büyütüyor arkadaşlar. Bu takımın da 6 tane bebişi var. Maşallah diyelim bunlara da. 6 tane. Vallahi arkadaşlar tatile gideceğim. Bu yavrular Muhammed'e ve <laughs> anneme emanet. İnşallah sıkıntı olmaz. O mavi hemen aşağıda arkadaşlar. Burada mavi ve mavi var. Bunların arkadaşlar yavruları çıktı. O iki yumurtayı da buraya kaydırdım. Burada temizlik yapamadım. Burada 4 tane mi 5 tane mi ne yavru çıktı. 4 tane olması lazım. Tam göremiyorum. Işığım da söndü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O iki yumurtayı da buraya kaydırdım. İnşallah çıkar. Evet. Yavrular çıkmadan, tamam mı? Yavruların hepsi çıkmadan yuvalık temizliği yapmayın. Dişi huylanabilir. Rozetalarım beni beklemek zorunda. Zaten tüydeler. Bu kez bir numara daha çekeceğiz. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ve geleceğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, biriktirebildiğim rainbow'lar. Şöyle göstereyim.
Maşallahlarınızı esirgemeyin. Hepsi arkadaşlar çok değerli benim için. Geleceğin rainbow üretimini bunlarla yapacağız. Maalesef iki takımdan aha bu kadar rainbow biriktirebildik. Ama sıkıntı değil. İnşallah arkadaşlar çok daha iyilerini kazanacağız. Yani seneye dediğim gibi ben Rainbow'da sadece ve sadece muhabbette sadece ve sadece Rainbow üreteceğim. Başka hiçbir şey üretmem. Ne Texas üretirim, ne normal üretirim, ne Jumbo üretirim, ne Show Jumbo üretirim. Ha, Show Jumbo'yu da şöyle sizin için sadece uygun güzel bulursam şöyle insaflı üreticilerden, güzel sağlam verecek üreticilerden oradan alırım arkadaşlar. Güvendiğim üreticiden alırım. Yani öbür türlü almam. Evet. Maşallah diyelim. Salmaya geçelim. Dediğim gibi kuşların hepsini salmada topladım. Şöyle salmayı da genel bir göstereceğim. İşte burada arkadaşlar Teksaslar, Jumbolar vesaire var. Şu kuşların hepsi verilecek, çok uygun veriyorum arkadaşlar. Şunlar da sıfır kuşlar. Şey olan değil de şu sıfır mesela, şu şey olanlar. Teksasları da verebilirim. Ama Teksas mutasyon bir kuş, ona göre sorun. Yani bunları çok uygun vereceğim de. Yani Teksasları da normal veriyorum yani piyasanın altında tabii ki. Böyle zaten çok fazla bir kuşum kalmadı. İyi de oldu. Evet. Sevdalar da arkadaşlar yavrularını büyütüyor. Şöyle göstereyim. Bunların altlarını temizleme zamanı geldi artık. Şöyle göstereyim. Bunların da 3 tane bebekleri var. Üçü de mavi arkadaşlar. Mavi çıktı bu kez. Bunlar da boğazdan sonra kesinlikle dinlenecekler. Bu kadar yeter. Daha fazla yavrunu almanın bir asabı yok. Zaten kaçıncı? Dördüncü az falan olması lazım artık. Bu sezonki. Gayet iyiydiniz çocuklar. Kendi ürettiğim, kendi büyüttüğüm sevdalar biliyorsunuz. Albino taşıyıcı ve kremino taşıyıcı olmaları annelerinin kremino olmasından geliyor. Evet. Hemen burada benim toruk oğlum. Mama yiyordu. Ne yapıyorsun oğlum? Çok sever beni arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Mama mı yiyorsun sen? Ye. Tamam sen geç. Arkadaşlar burada rezillik oldu. Sadece bir tane rainbow yavrumuz büyüyor ki onun da pek büyüyeceğini zannetmiyorum. Bakıcılıkları iyiydi ama bir şey oldu. Yani bu kuşların bu sezon artık çıkması lazım. Olmuyor. Olmayınca olmuyor. Bunlara rainbow kaydırmıştım. Maalesef bir tane yavru kaldı ki onun da pek yaşayacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Hayırlısı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sezon sonu. Evet arkadaşlar, kuşların durumu bu. Bakın çiftleşme göstereyim size, yukarıda çiftleşiyorlar. Dedim ya gündüz şey bulmuştum. Ne denir? İki tane zeminde yumurta bulmuştum. Yuvalık koymuyorum, çiftleşiyorlar işte böyle. Forpus'un çiftleşmesi böyle aheste ahestedir arkadaşlar. Fıtık eder adamı. Muhabbet gibi değil. Vıt vıt vıt. Yumurtaların boş çıkma nedenini biraz anlıyor gibiyim. Neden? Erkeğin çok iyi bastığını düşünmüyorum ben. Bir ayağı tinekte çünkü. Bunlar bu şekilde çiftleşmez. Gene üstüne çıkıyor ama yani tam denk getirmesi gerek. Evet.
Diyorum ya, adamı böyle şey diyorlar artık. Garip bir şekilde. Bakalım basabilecek mi? Ben onu merak ediyorum. Çok uzun sürüyor arkadaşlar, işte aşırı uzun sürüyor. Bu da Forpus yumurtalarının çoğunun boş çıkma nedeninin en önemli nedeni, yani çıkmasının en büyük sebebi. Hadi oğlum, tam videoyu bitirirken ya. Yani yuvalık da yok. Bazen arkadaşlar papağanlar bağ kurmak için de, yani bağlarını güçlendirmek için de çiftleşiyorlar. Bunu unutmayın yani. Ha, yaptı. Bakın abo. Tuhaf. Gördüğünüz gibi çıktı. Evet, burada da yem yiyen gundilerimiz yem kırıyorlar. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Bakın çok güzel tipler. Hele şu kobalt çok tip tatlı bakıyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, videoma like atar, yorum yaparsanız, bir maşallah derseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bundan sonraki sırayı balıklarımı şey yapacağım. Çok güzel balıklar aldım. Göreceksiniz, çok farklı balıklar. Yepyeni evcillerimiz geliyor arkadaşlar. Petlerimiz geliyor. Egzotik hayvanlarımız geliyor. Hepsi karantinada şu anda. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bazıları storylerde görmüştür Instagram'da. Instagram'da takip etmiyorsanız takip edin arkadaşlar. Onur Cokelekoglu lütfen. Her türlü sorununuzda, derdinizde, hayvanlarla ilgili elimden geldiğince yardımcı olurum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.